Evlat, sütü masaya bırak. Ama kitapları kapatma sakın, tamam mı?
Annem sütçüye para vermek zorundayız diyor. Eğer vermezsek pek yakında evimizin etrafında bir çember yapacak Bay Galilei.
<laughs> Ona çember çizmek derler Andrea.
Siz nasıl isterseniz. Eğer adamın parasını ödemezsek evimizin etrafını bir çember çizecek Bay Galilei.
İcra memuru Bay Cambion dosdoğru bize gelirse eğer iki nokta arasında nasıl bir yol seçmiş olur?
<laughs> Tabii ki en kısa olanını.
İyi, aferin. Sana bir şey göstereceğim. Yıldız haritalarının arkasına bak.
Başkalarının dünya dedikleri bu mu?
Evet, tanımla bakalım.
Ortada küçük bir taş var.
O işte dünya.
Onun çevresinde de hep birbirlerinin üstünde yer alan çanaklar, tam sekiz taneler.
Bunlar saydam küreler.
Çanakların üstüne de toplar yerleştirilmiş.
Onlar da yıldızlar.
En alttaki topun adı Ay'mış, üstünde öyle yazıyor. Ve onun üzerindeki de Güneş'miş.
Peki, şimdi hareket ettir bakalım güneşi, ne göreceksin?
Bu çok güzel ama çepeçevre kuşatılmışız.
Gel evlat, sana bir şey söyleyeceğim. Bu nesneyi ilk gördüğümde bende de bu duygu uyanmıştı. Bazıları duyabiliyor bunu. Duvarlar, çanaklar ve hareketsizlik. İnsanlık iki bin yıl boyunca güneşin ve gökyüzündeki bütün yıldızların dünyanın çevresinde döndüğüne inandı. Papa, kardinaller, prensler, bilginler, kaptanlar, tüccarlar, balık satan kadınlar ve okul çocukları bu kristal kürede hareket etmeksizin oturduklarına inandılar. Ama şimdi kuşatmadan çıkıyoruz Andrea. Çünkü eski çağ bitti ve şimdiki yeni bir çağ. Yüzyıldan bu yana insanlık bir şeyler bekler gibiydi. Kentler daracık, kafalarının içi de öyle. Kör inançlar ve veba. Ne var ki artık söylenen farklı. Böyle olduğuna göre böyle kalamaz deniyor. Çünkü dostum artık her şey hareket halinde. Yaşlı kıtamızda bir söylentidir yayıldı. Bundan başka kıtalar da var diye. Ve gemilerimiz oralara gideli beri şöyle denmekte. Bütün güler yüzlü kıtalarda o büyük ve korkulan deniz yalnızca küçük bir su birikintisi.
Ve her şeyin nedenlerini araştırmaya yönelik büyük bir istek çıktı ortaya. Bırakılan taş neden yere düşüyor? Fırlatıldığında neden yükseliyor? Her gün bir şey bulunmakta. Yüz yaşını devirmiş olanlar bile gençlerden yeni buluşları kulaklarını haykırmalarını istiyorlar. Daha şimdiden çok şey bulundu. Gel gelelim bulunabilecekler daha da fazla. Bu nedenle yeni kuşaklara bir kez daha iş düşüyor. Bin yıl boyunca inanılan eski öğretiler artık bütünüyle yıkılmaya yüz tuttu, biliyor musun? Bu öğretilerin yapısında onlara ayakta tutması öngörülen desteklerdeki kadar bile tahta kalmadı. Oysa yeni bilgi şimdilik yalnızca iskeleti ortada olan bir yeni yapı. Büyük Kopernikus'un öğretisi bile daha kanıtlanmış değil. Ama çok yakında insanlık yuvası konusunda, üstünde yaşadığı gök cismi konusunda bilgi sahibi olacak. Emin ol. Eski kitaplarda yazılı olanlar insanlığa yetmiyor artık. Çünkü bin yıldır inancın oturduğu yere, tam da o yere şimdi kuşku yerleşti. Bütün dünya şöyle diyor. Evet, bunlar kitaplarda yazılı. Ama şimdi bir de biz kendimiz görelim. En kutsal doğrular bile sınanıyor. Tartışma götürmez olmuş ne varsa şimdi kuşkuyla karşılanıyor. Böylece esnemeye başlayan rüzgar prenslerin ve kilise büyüklerinin altın sırmalı eteklerini bile havalandırmakta. Bu eteklerin altında şişmanlığıyla, sıskasıyla görülen bacakların ise bizimkilerden farkı yok. Anlaşıldı ki bütün cennetler aslında bomboş. Ve herkes buna neşeyle gülmeye başladı. Ama iplik tezgahlarını şimdi yeryüzünün suyu işletiyor ve tersanelerde, halat ve yelken yapım evlerinde beş yüz el eş zamanlı olarak yeni bir düzen içerisinde çalışıyor. Balık satan kadınlar, oğulları bile okullara koşuyorlar. Çarşıda, pazarda bile gök bilimden söz ediliyor. İnanabiliyor musun? Bugüne kadar hep söylenen yıldızların aşağıya düşmesinler diye kristal bir gök kubbeye tutturulmuş olduklarıydı. Şimdi yüreklendik ve onları hiç desteksiz boşlukta dolanmaya bırakıyoruz. Onlar da tıpkı bizim gibi hızla seyretmekteler. Hiçbir yere tutunmaksızın büyük bir hızla kayıp gidiyorlar. Öte yandan evren bir gecede odak noktasını yitirdi. Güneş doğduğunda artık sayısız odak noktasına sahipti. Bundan böyle bunlardan biri hem odak noktası hem de değil. Çünkü ansızın çok yer açıldı. Gemilerimiz çok uzaklara açılıyor. Yıldızlarımız uzam içerisinde uçsuz bucaksız dolanmakta. Şimdilerde satranç oyununda bile kaleler bütün karelere uzanıyor. Ve şimdi şair şöyle diyor. Ey erken şafağı başlangıcın, ey yeni kıyılarda esen rüzgarın soluğu.
Bay Galilei, şimdi sütünüzü içmelisiniz. Çünkü az sonra burası yine dolar.
Sana dün anlattıklarımı anladın mı bu arada?
Neyi? Hani şu dönme olayını mı?
Evet, tabii ki.
Hayır, anlamadım. Hem neden istiyorsunuz ki anlamamı? Ben, bu çok güç bir konu ve ben daha Ekim'de on üç yaşıma gireceğim.
Ben senin de özellikle anlamanı istiyorum, tamam mı? İnsanlar bunları anlasınlar diye çalışıyorum. Ve sütçünün parasını ödeyecek yerde pahalı kitaplar satın alıyorum. Sen biliyor musun?
Ama ben akşamları güneşin sabah bulunduğu yerden farklı bir yerde olduğunu görüyorum Bay Galilei. Bu durumda hareketsiz durduğu söylenemez ki. Asla söylenemez.
Görüyorsun. Öyle mi? Ne görüyorsun? Hiçbir şey. Aval aval bakıyorsun yalnızca. Öyle bakmak, görmek değildir. Gel buraya. Şimdi bu güneş. Otur. Güneş nerede? Sağda mı? Solda mı?
Solda.
Peki sağa nasıl geçer?
Tabii ki sağa taşırsanız.
Yalnız o zaman mı? Şimdi nerede güneş?
Sağda.
Hareket etti mi peki?
Yo, etmedi.
Peki hareket eden neydi?
Bendim.
Yanlış. Aptal. Sandalyeydi.
Ama onunla birlikte ben de hareket ettim Bay Galilei.
Elbette. Sandalye yeryüzü. Sen de onun üstünde oturmaktasın. Andrea, saat geç oldu. Bugün denetçiler gelecek. Çıkmam gerek.